16. konuşmayı Hak ve Özgürlükler Partisi adına Genel Başkan Fehmi Demir yapacak.
Değerli halkımız, Hak ve Özgürlükler Partisi Hakpar adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Seçiminizi yapmak üzere sandığa gittiğinizde bir an için düşünmenizi, Türkiye'de mevcut siyasi partilerin iktidarıyla, muhalefetiyle nasıl bir gerilimden, kandan beslendiklerini, halkı kutuplaştırarak düşman kamplara bölerek yönetmeye çabaladıklarını hatırlamanızı isteriz. Geçmişte sorunları çözmek bir yana, kendileri soruna dönüşen partileri silip süpürdüğünüz gibi bugün de eski çözümsüzlükten beslenen partileri süpürebilirsiniz. Yeni bir siyaset tarzına olanak sunabilirsiniz. Mühür sizin elinizdedir. Hakpar yeni bir partidir. Gerçekçidir, samimidir ve sizlerden oy istemekteyiz. Çünkü sorunları net olarak ortaya koyan ve çözümler öneren tek parti Hak ve Özgürlükler Partisi Hakpar'dır. Hakpar açısından Türkiye'de en temel problem Kürt meselesidir. Öyle ki barışçıl, demokratik ve adil bir çözüme kavuşturulmadığı için büyüyerek bugüne taşınmış, Türkiye'nin tüm iç ve dış sorunlarını etkileyen bir hal almıştır. Bu sorun öncelikli olarak adil bir çözüme kavuşturulmalıdır. Aksi halde çevremizi saran ülkelerin içine sürüklendiği acı tablolarla karşılaşabiliriz. Bildiğiniz gibi Irak petrol zengini bir devletti, Saddam gibi güçlü bir lideri de vardı. Ne oldu? Kürt meselesini çağdaş bir çözüme kavuşturmak yerine baskıyı, imhayı seçti. Her gün biraz daha militaristleşti. Hem içeride hem dışarıda savaşmadığı kimse kalmadı. Ülkenin tüm zenginliği silahlanmaya, savaşa harcandı. Sonuçta ülkede ne zenginlik kaldı, ne hak, ne hukuk. Bugün Irak kan revan içindedir. Suriye'de bundan farklı değildir. Biz Hakpar olarak Türkiye'de Kürt meselesinin mutlaka ve öncelikli olarak çözüme kavuşturması gerektiğini vurguluyoruz. Bu çözüm adil olmalı, eşitliği esas almalıdır. Biz Hakpar olarak bu soruna çağdaş ve kökten bir çözüm öneriyoruz. Bu federasyondur. Türkiye'de Kürt sorunu adil ve demokratik bir biçimde çözülmeden hiçbir şey garanti altında olmayacaktır. Ne özgürlükler ve demokrasi, ne barış ve huzur, ne de ekonomi. Orta Doğu sorunlarını adil çözüme kavuşturamadıkları için viraneye dönen ülkelerle doludur. Federasyon korkulacak bir şey değildir. Federasyon bölünme değil, çok milletli devletlerde bir arada yaşama biçimidir.
Federal sistemler çok uluslu coğrafyalarda halkların eşitlik zemininde bir arada yaşamasının idari şekilleridir. Bugün dünyanın en gelişmiş uygar ülkeleri federal sistemlerle yönetilen ülkelerdir. Amerika Birleşik Devletleri 52 federe devletten oluşmaktadır. Almanya dahil 28 ülke federal sistemle yönetilmektedir. Türkiye Cumhuriyeti de başta Kürt sorunu olmak üzere kuruluşundan bu yana çözemediği kangrenleşmiş sorunlarını aşmak için, kalıcı bir barış için, gelişmiş bir demokrasi için ademi merkeziyetçi bir yapılanmaya yönelmeli. Türkiye çok dilli, çok kültürlü, çok uluslu gerçeğine uygun çoğulcu bir niteliğe kavuşmalı. Federal tarzda yeniden yapılanmalıdır. Başta Kürtlerin çoğunlukta olduğu bölge Kürdistan olmak üzere farklıların gerektirdiği bölgelerde federal yapılar kurulmalıdır. Hakpar federal çözümü öneren tek partidir. Türkiye federal bir cumhuriyete dönüşmelidir. 50 bin canın kaybına, bölgenin alt üst olmasına, milyonlarca insanımızın göçüne ve büyük maddi kayba yol açan demokratikleşme ve gelişme yarışında geri kalmaya, komşu ülkelerle sürekli olarak gerilim içinde olmaya, dünya kamuoyu nezdinde ciddi itibar kaybına neden olan 30 yıllık çatışma döneminin sonlandırılması, makul, adil bir çözümün bulunması için cesur politikalar gereklidir. Bunun için gecikmeksizin PKK silah bırakmalıdır ve devlet hem siyasetin yolunu açmalı hem de Kürt sorununun çözümü önünde güven verici yönünde güven verici adımlar atmalıdır. Öncelikle bir hafta dağdakilerin inmesine, hapisteki siyasal tutukların çıkmasına, yurt dışındakilerin dönmesine ve tüm bunların siyasal ve toplumsal hayata katılabilmesine olanak sağlanmalı. Şiddeti yöntem olarak dışlayan tüm partilerin kendi adları ve programlarıyla serbestçe çalışabilmesinin yolu açılmalı. %10 barajı ve koruculuk sistemi kaldırılmalıdır. Türkiye yeni anayasayla ademi merkeziyetçi federal bir sistemi benimsemeli. Kürtçe, Türkçenin yanı sıra resmi dil olmalı, İlkokuldan üniversiteye kadar okullarda okutulmalı ve kamu alanında serbestçe kullanılmalıdır. Ana dilde eğitim hakkı aynı zamanda Arap, Laz, Çerkez gibi ülkemizde yer yer yoğun topluluklar halinde yaşayan diğer etnik grupların dil ve kültür özgürlüğü için de gereklidir. Değerli halkımız, Alevi sorunu da ülkemizin önemli sorunlarından biridir. Bu ülkede yaklaşık 15-20 milyon dolayında bir nüfusa sahip oldukları tahmin edilen Aleviler, Uzun dönem ayrımcılığa uğradılar. Baskı gördüler ve kimliklerini gizlemek zorunda kaldılar. Son dönemlerde yürütülen haklı ve meşru mücadeleyle Alevi sorunu daha görünür oldu. Aleviler artık daha çok dernek ve cemevleri kuruyor, ayinlerini görece daha rahat yapıyor olsalar da hala Alevi sorunu gerçek anlamda çözüme kavuşturulmuş, haklı taleplerine cevap verilebilmiş değil. Örneğin cemevlerinin statüsü tanınmadı, din dersi zorunlu olmaktan çıkarılmadı. Biz Hak ve Özgürlükler Partisi olarak öncelikle devletin Aleviliği kendine göre tanımlama anlayışını terk etmesi gerektiğini düşünüyor ve Alevilerin tüm haklı ve meşru taleplerinin geciktirilmeden karşılanmasını istiyoruz. Bunun giderilmesi gerçek bir laikliğin hayat bulmasıyla mümkündür. Türkiye bugün hem tüm komşularıyla Irak, Suriye, İran, Ermenistan, Yunanistan ile bunların dışında Arap ülkeleri, İsrail, Avrupa Birliği ve ABD ile de sürekli sorunlu bir dış politika izlemektedir. Neredeyse kavga içinde olmadığı ülke yok gibidir. Bu durum sürdürülebilir değildir. Türkiye'nin dış politikasını etkileyen komşularıyla sürekli gerilim içinde tutan konuların başında Kürt sorunu gelmektedir. Geçmişte Irak politikasını belirleyen Kürt karşıtlığının anlamsız kırmızı çizgilerin bugün aşılması, Güney Kürdistan hükümetiyle dostane ilişkiler geliştirmesi hem Kürtleri sevindirmiş hem de Türkiye'yi ciddi ekonomik kazançlar sağlamıştır. Değerli halkımız, biz Hakpar olarak Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliğini destekliyoruz ve tam üyeliğin bir an önce gerçekleşmesini istiyoruz. Bunun için Türkiye bir an önce reformları tamamlayarak Avrupa Birliği üyeliğinin gereklerini yerine getirmelidir. Değerli halkımız, bugün parlamentoda bulunan partiler bir önceki seçimde yeni bir sivil anayasa yapacakları sözüyle sizlerden oy istediler. Ancak 12 Eylül darbe anayasası hala ortada duruyor. Aradan geçen bunca yıla rağmen anayasa yapamayan bu partiler bir kez daha sizden oy isteyecekler. Onlar antidemokratik bu anayasadan memnunlar. Bu anayasa bir an önce tümden değişmelidir. Biz Hakpar olarak yeni sivil, demokratik bir anayasadan yanayız. Yeni anayasa özellikle şu üç esası içermelidir. Ülkenin çok renkli toplumsal yapısına uygun olarak herkesi kapsayan bir vatandaşlık tanımı, yeniden yönetime el veren ademi merkeziyetçi bir siyasal ve idari yapılanma, ana dilde eğitim. Yeni anayasa bunun yanı sıra Avrupa Birliği standartlarında temel hak ve özgürlükleri içermelidir. Değerli vatandaşlarım, Hakpar kadın hakları konusunda Türkiye'nin geri yapısını bir utanç olarak tanımlıyor. Ülkemizde kadına karşı şiddet ne yazık ki yoğun biçimde devam etmektedir. Her gün ortalama olarak 3-4 kadın sözde sevdikleri yakınları tarafından katlediliyor. Biz Hakpar olarak kadına karşı şiddeti önlemek ve onların toplumsal ve siyasal yaşama daha etkin biçimde katılımını sağlamak için yoğun, yoğun çaba göstermesinden yanayız.
Hakpar'a oy verin. Çünkü Hakpar özgürlüğün ve barışın partisidir. Hakpar demokrasi ve değişim partisidir. Kürt sorunun barışçı ve eşitlikçi bir çözümü için, ana dilde parasız ve genel eğitim için, Alevi sorununun çözümü ve gerçek bir laiklik için, çağdaş, çoğulcu, katılımcı demokrasi için, kadın ve işçi hakları için, geniş sosyal haklar için, çocuklarımızın ve gençlerimizin özgür geleceği için, federal cumhuriyet için, kaynakları kalkınmaya ve gelişmeye yöneltmek için, yeni bir siyaset tarzı, iyi bir yönetim için, bürokrasi devleti yerine halk devleti için Hakpar. Gelin el ele verelim, yeni bir siyaset tarzı ile kaderimizi değiştirelim. Gövdesi büyük, aklı küçük partilere değil, doğruları destekleyelim. Değerli halkımız, Hakpar'a destek ver, doğrular güçlensin. Sağlıklı ve mutlu kalın.